Yetmiyor. Birçok duyuyorum da zor, zor bir süreç yani. Evet, kaynaklarımız var ama umuyorum ki bu kaynaklar doğru şekilde kullanılır. Gerçekten de kullanılır. Kullanıldığı sürece bence zengin imkanlara sahip olabilecek bir ülkeyiz. En basit mesela domates. Bir alıyorum, bir gün on altı lira oluyor, bir gün on sekiz, bir gün bazı yerde otuz beş liraya bile görüyorum domatesi. Başka bir hükümet gelirse de senaryo ne olur? O da bir soru işareti. Haziran'da ya da daha önce olursa seçimler, o zaman göreceğiz. Valla biz alıştık artık ya, mutluyuz şu anda yani. Hani ne yapalım, hayatı yaşıyoruz yani. Hani. Gerçekten düzgün güzel bir stratejiyle aslında yürüyebilsek.
Merhabalar efendim. Şu gün Konak Meydanı'ndayız efendim. Bugün bir tane arkadaşımız var. Ona fiyatlarla ilgili düşüncelerini soracağız. Bakalım nelerdir. Merhabalar efendim. İsminiz nedir efendim?
Merhaba Fulya.
Fulya Hanım, fiyatlarla ilgili düşünceleriniz nelerdir efendim?
Fiyatlarla ilgili düşüncelerim yani sürekli etiket fiyatlarının değişmesi, her markete gittiğimizde işte yoğurdun, yumurtanın, ekmeğin sürekli fiyatlarında olan artışlar tabii ki de her vatandaşta olduğu üzere benim için de can sıkıcı durumda. Evet, çalışıyoruz ediyoruz ama maalesef durumu o kadar iyi olmayan insanları düşündükçe açıkçası nereye gidiyoruz diye ben de sorguluyorum şu an hayatı. <laughs>
Sizce nereye gidiyoruz efendim?
O kadar muamma ki nereye gittiğimizi ben bilmiyorum açıkçası. Yani herhalde bu gidişle biraz daha bir zam artışları olacak e, ilerleyen dönemlerde. Ben biraz kendi sektörümden dolayı biliyorum. Umarım yani Allah yardımcımız olsun.
Ne sektörüyle uğraşıyoruz Fulya Hanım?
Toptan temizlik, kozmetik, gıda. Yani o yüzden bildiğim için zorlayıcı süreçler de geliyor. Maalesef getirisi de belli ev halkı için. Yetmiyor. Birçok duyuyorum da zor, zor bir süreç yani.
Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan şu açıklamayı yaptı. iki bin ikiden beri on altı sefer gaz rezervesi açıklandı, petrol rezervesi açıklandı şu ana kadar. En son açıklanan, bundan üç dört gün önceki açıklanan rakam bir trilyon dolar gibi yedi yüz yirmi milyar metreküp dedi. Sizce bunun doğruluk payı sizce nedir efendim? Ne düşünüyorsunuz bunun hakkında?
Yani ben doğru olduğunu düşünüyorum. Zaten ülke olarak e, gerçekten de zengin kaynaklara sahibiz. Sadece işlenmeyle ilgili bunca yıldır ya da e, bence siyasi e, birkaç, yani birkaç değil birçok sebepten dolayı özellikle ülkenin zaten bildiğimiz üzere Türkiye'nin çok fazla ilerlemesini istemiyor diğer ülkelerde de. Siyasi çıkarlar doğrultusunda da hep bir engel teşkil ediyordu. Evet, kaynaklarımız var ama umuyorum ki bu kaynaklar doğru şekilde kullanılır. Gerçekten de kullanılır. Kullanıldığı sürece bence zengin imkanlara sahip olabilecek bir ülkeyiz. Sadece bilmiyorum yani siyasi siyasette çok çok da ilgilenmiyorum açıkçası. Hani ne yorum yapsam da bilemiyorum.
Ama doğruluk payı olduğunu düşünüyorum.
Peki rahatlatır mı bu ülkeyi bu söylediği? E, iki bin yirmi üçte e, gazın verileceğini söylenmişti. Bu fiyatlarımıza yansır mı sizce efendim? Düşüş yaşanır mı ya da sabit yerinde kalır mı? Bunun hakkındaki düşünceleriniz nelerdir?
Ya ben plan projenin hemen açıkçası gerçekleşeceğine inanmıyorum. O yüzden de o düşüşlerin geleceğine de şu anda inanmıyorum. Hayır, zaten senaryo dediğim gibi sektörde olduğum için senaryo zaten çok belli benim açımdan ve bizim gördüğümüz açıdan iki bin yirmi üçün açıkçası işleyişi de aşağı yukarı en azından ilk, ilk yarıya kadar, ilk altı aya kadar belli. E şimdi evet rezervimiz var ama işlenir mi, ne olur ne biter, yani gerçekten de hayata geçerse evet birçok senaryo değişir. Ama bunun gerçeklik payı önemli.
yedi yüz yirmi milyar küp açıklıyor Cumhurbaşkanımız ama uzmanların da Türkiye'nin yıllık giderinin, gaz giderinin altmış milyar küp olduğu söyleniyor. Ortalamasına da vurulduğunda yani bize yedi sekiz yıllık gibi bir gazdan bahsediyoruz. Bu ne kadar rahatlatabilir ve bu ne kadar süreç içerisinde bize verilebilir? Bunun hakkındaki düşünceleriniz nelerdir?
Yani e, çok açıkçası siyasete girmek istemiyorum ya.
Peki siyasete girmeden farklı bir soru sorayım. Pazardaki fiyatlar nasıl efendim sizce? Pazara çıkıyor musunuz efendim?
Vallahi gidiyorum yani elimden geldiğince gidiyorum. Özellikle marketlerdeki durumları her gün görüyorum yani.
Mutlu musun?
Değilim tabii ki de canım. Yani sürekli en basit mesela domates bir alıyorum, bir gün on altı lira oluyor, bir gün on sekiz, bir gün bazı yerde otuz beş liraya bile görüyorum domatesi ya. Yani hani bu kadar çok da grafik değişemez herhalde. Tabii bazen evet indirimler de oluyor. İndirimleri zaten yakalamaya çalışıyoruz ama ben ama burada şeyi de düşünüyorum ya, arada çok çıkarcılar var, çok arıcılar var. Şimdi ailemizden çok üretici, çiftçi olanlar da var. Onların elindeki fiyatları biliyorum. Herhalde o aradaki arıcılar daha çok kazanıyorlar. Ben onların biraz halkı yediğini düşünüyorum açıkçası.
Peki önümüzde yakında bir seçim var. beş altı ay gibi bir sürecimiz kaldı. Bu seçimde herhangi bir şekilde hükümetin değişeceğini düşünüyor musunuz?
Ben düşünmüyorum.
Peki eğer ki değişmezse bu fiyatların bir stabil, sabit bir yere e, kilitleneceğini düşünüyor musunuz?
Yani şöyle, e, benim şahsi düşüncem, yani dediğim gibi siyaset çok konuşmayı sevmiyorum ama hükümet değiştikten sonra yerine gelecek olan e, başka bir hükümet gelirse de senaryo ne olur, o da bir soru işareti. Yani şu anda yıllardır süregelen bir dönem var. Bilmiyorum ya, çok köklü bir değişiklik olması lazım ki evet tüm tablo değişecek. İşte Haziran'da ya da daha önce olursa seçimler, o zaman göreceğiz.
Peki etrafınızdaki, kendi yakınlarınız dışındaki e, görüşleriniz nelerdir? İnsanları mutlu, mutsuz nasıl görüyorsunuz? Bu görüşleriniz nelerdir efendim?
Valla biz alıştık artık ya, mutluyuz şu anda yani. Hani ne yapalım, hayatı yaşıyoruz yani. Hani.
Yani e, ekonomi diyorsun olmadan da mutlu olmanın yoluna gitmeye çalışıyoruz diyorsun. Halk olarak mı bunu söylüyorsun yoksa kendi adına mı efendim?
Kendi adıma, çevrem adıma söylüyorum.
Çevren adına söylüyorsun. Peki çevrene sorsak bakalım ekonomisiz mutlular mı?
Yani mutlu değiller ama dediğim gibi şimdi bu sefer de çok şey karanlık bir dünyaya çekiyoruz kendimizi psikolojik olarak. O yüzden hani çıkmaya çalışıyoruz. Yani mod olarak çıkmaya çalışıyoruz.
Zor ama çıkmaya çalışıyoruz. O sözleriniz nelerdir? Nelerdir yönetimlerden istekleriniz? Nelerdir yani toplumlardan beklentileriniz? Nelerdir ülkenizden beklentileriniz efendim?
<laughs> Vallahi e, umuyorum ki gitgide daha güzel bir ülke, daha güzel yarınlar bizim olur. Tüm ülke olarak tabii ki hani zor süreçlerden geçiyoruz ama dünya zor süreçlerden geçiyor. Sadece ülkeye bence çekmek yanlış bir şey olur. Biraz kendi kabuğumuzdan çıktığımız zaman aslında daha da sıkıntılar yaşadıklarını görüyoruz. Yani şimdi Avrupa'ya uygulanan yaptırımlar var. Rusya'nın yaşadıkları var, Ukrayna'nın yaşadıkları var. Uzak Doğu'da yaşanan birçok sıkıntı var. Şimdi hani biraz da yurt dışındaki gündemlere de bakınca açıkçası ülke olarak aslında biraz toparlanmamız lazım. Ekonomik olarak biraz daha gerçekçi, biraz daha sağlamcı olursak, ya ne diyeyim hani gerçekten düzgün güzel bir stratejiyle aslında yürüyebilsek bütün her şey değişmiş olur da ben umuyorum ki güzel günler gelir en azından. Hani psikolojik olarak kendimizi güzel bir moda çıkarmaya çalışıyoruz ya. Umarım o moda çıkarmaya çalışmadan da güzel güzel günleri yaşarız.
Yani şöyle diyorsunuz, mutluluk mükemmelin yanında değil, o yolun üzerinde. Biz de bu yolun üzerinde mutlu bir şekilde gidelim diyorsun. Bu da bir sistemle olur. Değil mi? Bir strateji değil, bir sistem oluşması.
Aynen, aynen.
Peki sizce oluşur mu bu?
İşte her şey senin dışından da yani sadece kendimizden kendimiz oluşturabilsek çok güzel ama bizim dışımızda da bir dünya var. O dünyanın bazen hani biz yolunda yürüyoruz. Onlar değiştikçe oluşur. Ama şimdi onlar değişmedikçe ben kendi dünyamı ne kadar değiştireyim?
Size güzel sohbet için öncelikle çok teşekkür ederim. Çok sağ olun. İzmir'in bu güzel e, saat üç dört gibi bir sürecinde size çok teşekkür ederim. Her şey için çok sağ olun. Düşüncelerinizi paylaştınız. Umarım her şey sizin de istediğiniz gibi olur. Herhangi Güneş Akkaya T V'ye bir şey söylemek isterseniz mikrofon size efendim.
Teşekkür ederim. Ee, hepinize iyi günler diliyorum. <laughs>
Teşekkür ederiz. Sağ olun.